Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3. klasman PES 2021 Mobile. Şu anda arkadaşlar 3. bölümdeyiz. 2 bölümde de hep yenilmiştik. Hep hata hata. Arkadaşlar Delight'ı aldım ben. Alexander Arnold geldi. 99'luk Muhammed Salah. Böyle bir takım var. Şimdi böyle bir çıkalım. Neymar da geldi arkadaşlar bana. Oo, bayağı iyi bir takım. Puyol, Forlan, Cruyff. Güzel bir takım. Fena değil. Arkadaşlar şimdi ben 3 ayda bir video atmaya başladım. Ama bir ayda yani bu videoyu yayınlayacağım. Bir ay sonra bir tane daha video yayınlayacağım arkadaşlar. Hasan'la mı abimle mi bilmiyorum ama gene video ayarlayacağım. Niye derseniz ben bir ay sonra köye gidiyorum ve köyde de hiç internet çekmiyor. O yüzden Muhammed Salah, Cristiano Ronaldo, ilk golümüz hayırlı olsun. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Köye gidiyorum. O yüzden hiç orada internet çekmediği için 3 ay 4 ay hiç video atmayacağım. O yüzden bir ayda 2 video atacağım. Bu video ve bir ay sonra bir video. Sergio Ramos, Messi, Muhammed Salah, Messi, Onam. Arkadaşlar <laughs> ilk defa bu kadar güzel oynuyorum arkadaşlar. Allah, 2-0 ne ya? Messi nasıl attın öyle? Arkadaşlar ben de ikon Messi yanlışlıkla silindi. Yani böyle bir şanssızlık görmedim. Çok da sevmiyordum ama yine de iyi iş çıkarıyordu. Aa, gene gol mü olacak? Yok. Arkadaşlar yine de güzel işler çıkarıyordu. Hiç gol atamıyordu ama yine de güzel oynuyordu ama silindi. <laughs> Hayır ya Davis, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Davis? Ana. Ya Ter Stegen ya.
Arkadaşlar bir abonemizi arttıralım ya. Bazen bir 24 oluyor, bazen bir 25 oluyor. Muhammed Salah. Kontratak. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Şöyle hadi be, geçmedi. Delight. Kimi? Messi. Ronaldinho. Hadi be Rashford. Anam. Delight. Kimi? Oradan vurmam ben. Hadi be, tam dönemedik. Hadi be. Anam. Hadi be. Arkadaşlar. Yani öyle bir bu sefer kaleci, onların kalecisi hata yapıyordu. Ama golü bulamadık. Basıyoruz. Olmadı. Puyol'da top. Varane. Casemiro. Arkadaşlar benim köyüm Tokat ama ben Sivaslıyım aslında. Nasıl oluyor derseniz babam Sivaslı ama ben hep Tokat'a gidiyorum. Sivas'a hiç gitmiyorum. <laughs> O yüzden yani %55 Tokatlı, %45 Sivaslı gibiyim. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Hangi şehirdesiniz? Köyünüz nere? Memleketiniz nere? Yorumlara yazın. 8 dakikada 2 gol attık da daha gol olmuyor. Varane. Varane Robertson. Robertson. Robertson Messi ayak koydu. Taç. Cruyff. Robertson. Hadi be. Taç çıkmasın o. Robertson. Goretzka. Cruyff. Of. Rashford. Anam falan. Ter Stegen. Spiker nasıl bağırdı ya? <laughs> Ve ilk yarı 2-0 yeniyoruz. İnşallah bunu gitgide 3-0 4-0 yapabiliriz. Şu anda iyi bir avantajlığımız var. Şimdi Delight çok da iyi olmadı. Kararsız kaldım şimdi. Neymar'ı Cristiano Ronaldo'nun yerine. Tamam böyle. Böyle iyi ya. Evet. Hatta Muhammed Salah iyi gelmiş, tamam güzel. Neymar'ı aldık oyuna.
Arkadaşlar daha Ronaldo'nun aşinalığı kötü olduğu için çok iyi oynayamıyor. Neymar'ın daha iyi. <laughs> Hadi be, orada bir çekebilseydi. Lukaku. Basıyoruz. Varane. Robertson. Uzun bir top. Hayır, hayır. Forlan orta. Kimi? Rashford. Hızlı bir atak. Neymar'a verdi uzun top. Olmadı Puyol. Puyol'da top. Cruyff. Goretzka. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde izlemeyen yoktur. Manchester Chelsea maçı vardı. Onunla yani nasıl Chelsea yendiğinizi bilmiyorum. Arkadaşlar siz de yazın. Kim daha iyi oynadıysa yorumlara da Neymar onu atamazsan kötüsün. Neymar kötüsün. Çok kötüsün. Neymar bize bakalım karşılık <laughs> verebilecek mi? Ya ama benim de şeye geliyor ya arkadaşlar. Soluma geliyor, ben sağayım. Ya peh olmadı. Ana direğin içinden geçti. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey dünyada görüldü mü ya? Arkadaşlar niye maçta oynamadığımı, standart falan oynadığımı söylüyorum. Çünkü kasıyorlar, kastırıyorlar hep. O yüzden video böyle kasınca hiçbir şey olmuyor. O yüzden böyle hiçbir zevk kalmıyor. Bir maç, iki maç atıyorsun. Ondan sonra şey oluyor da gol yiyeceğiz biz. Nerede kalmıştık işte. Ondan sonra videoyu iki kere uğraşıyoruz. İki kere şey yapıyoruz. Çok uğraşıyoruz. O yüzden hep ben klasman oynuyorum. Casemiro. Ronaldinho Gacho olmadı. Davis. Davis. Hızı kaç ama bilmiyorum, çok hızlı koşuyor. Casemiro. Martial. Cruyff. Forlan. Anam. Ay, yükselen şut mu attı o? Korner. Arkadaşlar 8 dakikada bir gol attım. Daha gol olmuyor ya. Arkadaşlar videonun başlığı iyi ki de çıktı ha. Messi'nin inanılmaz golü. <laughs> Yoksa nasıl başlık şey yaptığını bilmiyordum. Hilesiz bir maç. Öyle olabilirdi. Anam. Rashford. Rashford.
Rashford. Rashford hadi be, çekebilseydi. Orada anam internet kasıyor. Ama ben klasman oynuyorum arkadaşlar. Birinci klasmanda da anam korktum bir an. Spiker de sesi ne çok açık ya. Korkuyorum. Forlan. <laughs> Evet, Cruyff. Ben neyi anlatıyordum arkadaşlar? Neyse. <laughs> Martial. Alexander Arnold. Varane. Cruyff. Maldini. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Gol. Anam. Ter Stegen gol yemiyor ya. Hadi. Evet arkadaşlar, yendik. %100. %100 yendik, hatta gol atabiliriz de. Hadi be. Ve yendik arkadaşlar 2-0. Arkadaşlar hemen o Messi'nin tekrarını izleyelim. Hatta iki golünde önemli anlar diyoruz. Cristiano Ronaldo 5. dakikada şöyle bir ortadan sonra bir boş kafa. Donnarumma'nın imkansızdı bu tutuşa. Ve Messi'nin 8. dakikada muhteşem bir golüyle, üf, böyle bir gol görmedim. Arkadaşlar bu muhteşem golüyle de videoyu, anam nasıl dönmüş arkadaşlar. Bu muhteşem golüyle bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.